Şimdi Hazreti Peygamber dönemindeki uygulama şöyleydi. Tabiri caizse şu kum saatini Kabe olarak tasvir edersek, şu iç halkanın etrafında Kabe'ye yakın yerlerde erkekler bulunurlardı. Dış halkalarda ise kadınlar bulunurlardı ve bu şekilde tavaf gerçekleştirilirdi. Yani kadınlar ve erkekler çok böyle iç içe girmedikleri şekilde bir tavaf gerçekleştirilebilirdi. Fakat günümüze geldiğimizde malumunuz olduğu üzere hem umre dönemlerinde hem hac dönemlerinde milyonlarca insan Kabe'ye akın ediyor. Bu ibadetlerini gerçekleştiriyorlar ve metaf alanı da çok böyle geniş bir alan olmadığı için ve milyonlarca insanın, yüz binlerce insanın aynı anda tavaf ettiğini düşündüğümüzde burada bir zaruret durumu söz konusu oluyor. Dolayısıyla İslam uleması buna zaruretten dolayı cevaz veriyorlar. Fakat burada dikkat edilmesi gereken bir husus var. Özellikle Hacerül Esved'e dokunmak biliyorsunuz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir sünnetiydi. İnsanlar da Hacerül Esved taşına dokunabilmek için tabiri caizse birbirlerini ezip duruyorlar. Hiçbir şekilde orada bir kadının o Hacerül Esved'e dokunabilmesi mümkün değil. Çok ciddi bir izdiham var. E, maalesef buna yeltenen bazı hanımefendiler oluyordu. Tesettürleri açılıyor, başörtüleri başlarından çıkıyor. Dolayısıyla orada hoş olmayan bir takım görüntüler oluşuyor. Tavafın şartlarından birisi değildir Hacerül Esved'e dokunmak. Dolayısıyla Kabe'de şu anda metaf alanında yüz binlerce insanın aynı anda tavaf ettiğini düşündüğümüz takdirde burada zaruretten kaynaklı bir durum var. Dolayısıyla İslam uleması bunda herhangi bir sıkıntı, bir beis görmemektedir. Hatta Şafii mezhebine tabi olan erkekler normal şartlar altında biliyorsunuz bir e, namahrem kadınla tensel temasta bulunduklarında abdestinin bozulduğu kabul ediliyor. Şafii mezhebinde böyledir. Fakat onlar da tavaf esnasında Hanefi mezhebine tabi oluyorlar.